Merhaba arkadaşlar, ben İlker. Bugün sizlerle birlikte e, onlara karakter çıkan çocukları izleyeceğiz. Hadi e, uzatmadan başlayalım.
Buradan bir tane büyük kata ah, karakter çıkıyor mu? Çıkıyor. Çıkıyor arkadaşlar. Bir dakika. Amber çıktı. Amber çıktı.
Oha!
Amber çıktı. Arkadaşlar Amber çıkardım.
Amber mi çıktı?
Arkadaşlar Amber çıkardım. Amber çıkardım arkadaşlar.
Oha be!
Ondan da çıkamaz yani.
Çıkardım.
Oha diyorum.
Amber çıkardım.
Bak çıkmaz dedim.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
altmış dört kupa. iki bin dokuz yüz kupa. Altı kademe birden mega kutu açıyoruz yalnız. Arkadaşlar.
Bak <laughs> otuz kademeye gidiyor ha.
Başladı.
Kademe otuza gidiyor.
Bir. Çıkmadı bir şey.
otuzuncu kademeye gidiyor adam.
Bir. Bir şey. Böyle. Aha otuz bir altın bir şey çıkıyor. Ama çıkarsa deliririm.
Hadi bakalım.
Spike çıktı. Abi ya hesabı Spike çıktı.
Oha. Oha ben de oha lan. Nasıl Spike çıktı?
Oha.
Abi nasıl Spike çıktı ya?
Abi yan hesabı Spike çıktı. Arkadaşlar. Yan hesabı Spike çıktı. İnanamıyorum şu an.
Nasıl çıktı?
Ekran görüntüsü alacağım. Geri zekalı şey. He, yanlış taraftan vurmuş. Çaktırmayın. Abi oha. Oha. Neyse o kadar sevinmedim lan. Yan hesap olsun.
Ha.
Ulan buradan da alt yazarsa var ya deliririm delirir delirir.
Yani o kadar da yazmaz yani.
Oha! Oha! sekiz yazdı! sekiz yazdı!
Ya abi.
Oh my god! Abi!
Durun. Abi ben bir şey söylemek istiyorum abi lütfen. Şimdi abi e, bir tane kutu açtın, Spike çıktı. Bir de mega kutu açarsın sekiz yazar mı ya? Ya böyle bir şans yok abi. Böyle bir şans yok. Ben böyle bir şey görmedim abi ya. Abi ben böyle bir şans görmedim. Vallahi ha. Siz de yani siz de şaşırdınız biliyorum ama yani nasıl yazdı ben de bilmiyorum. Hadi bakalım.
sekiz yazdı! Abi! Oha! Oha! sekiz yazdı!
Yandı. Çıkmaz, o kadar da karakter çıkmaz yani. Ben dedim size yani. Ya ben size arkadaşlar diyorum. Ya tamam sekiz yazar. Şimdi arkadaşlar e, burada bölmek istiyorum. Abi şöyle bir şey var. Şimdi e, kutu açtın, karakter çıktı ya, Spike çıktı işte. Sonra e, mega kutu açarsın sekiz yazar, e, karakter çıkmaz. Bu aksesuar çıkar işte abi.
Devam. Lan oğlum sekiz yazdı, karakter mi çıktı lan? Bir sürü şey almış lan.
Şansım ve kutu açalım. Evet arkadaşlar, landimizi yazıyoruz. Landi.
Ha, taktik mi yapıyor lan bu?
Yeniden yazdım. Bir şey olmaz, megamızı açıyoruz. Mega'dan kaç yazacak acaba? Baktım ve beş yazdı. Neyse. Bir şey olmaz. İki tane de büyük kutumuz, bir tane küçük kutumuz var. Büyük kutuyu açıyoruz. Bakalım ne çıkacak.
Aç kanka.
Oo, bir şey çıkmadı. Neyse. Bir şey çıkmadı. Canın sağ olsun Supercell. Küçük kutu. Zaten bir şey çıkmaz mı dedim de mister P! mister P! Montaj Stars! Al beni. Ama büyük kutumuz daha var. Ondan bir şey çıkacak mı? yetmiş beş yazdı. Bir şey çıkmıyor.
Yok çıkmaz.
Montaj Stars al beni. Al beni Montaj Stars. Al beni. mister P çıktı bu videoda. mister P Montaj Stars al beni. Almazsan adam değilsin. Montaj Stars al beni. Al beni, al al al.
Tamam.
Al beni.
Tamam altım lan.
Buradan.
Ya oğlum atıp atıp durma lan.
Böyle dene, dene yerinin üstüne basıyoruz. Bastık bastık bastık. Sonra geldik mega kutumuza.
Evet, mega kutu açıyoruz.
Gözlerimizi kapatıyoruz. Ben şöyle
Evet arkadaşlar, açıyoruz.
ha, gözünü kapat, ben de bas.
Ha bu taktik yapıyor abi.
Şu an ne yazdı?
Beş. Beş yazdı lan, ne yazacak?
Ama ben de arkadaşlar bu taktiği yaptığımda Leon çıktı. Ee, az önce gördüğünüz gibi e,
Ne mu?
onunla taktik ama
Ben bunu alacağım.
Abi ne diyorsun sen?
alacak.
Al kanka.
Tamam, bu sefer ne yapacağım?
Al. Almadı.
Çıkması çok kötü oldu.
Lan niye yazmış? Sanki çıkacak.
Oran şöyle.
Bas, gözünü kapat. Kapat. Gözünü kapat. Aç sesini kapat. Aç.
Hadi.
Bakma sakın. Bak.
Altı yazdı.
Kaç yazdı? Altı yazdı arkadaşlar.
Arkadaşlar altı yazdı.
Altı yazdı. Lan işe yarıyormuş arkadaşlar. Dedim.
Ne çıkıyor? Ne çıkıyor?
Ne çıkıyor? Gözünü kapat. Gözünü kapat.
Oha yani.
Arkadaşlar videoda önce Arkadaşlar videodan önce videodan önce Taha ile konuşmuştuk.
Şu an çok mutluyum arkadaşlar. Sör çıktı, sör çıktı.
Ee, Taha diyordu ki inşallah mega kutudan söz çıkar diyordu.
Yes.
Arkadaşlar söz çıktı.
Zaten sör destansı için bir ihtimal yüksekti.
Oha.
Bakın Sıfır sıfır oldu.
dört yüz yetmiş oldu. Yine e, oran yine aynı oldu.
Sör çıktı arkadaşlar.
Yaşasın.
Şu an çok mutluyum.
Arkadaşlar şu an
Arkadaşlar bugün zaman bu geliyor. Çıkarsa karakter size haber. Dur, Max geldi. Arkadaşlar Max geldi. Önce onu göster. Max gelmedi. Bir dakika, hata mı var? altı yaz. altı yaz. Max. Max. Max geldi arkadaşlar. Max. Max geldi.
Abi böyle bir şans yok.
Görüyorsunuz bakın Amber. Şuradaki yirmideki mekaksan Amber çıktı, Amber. Daha bin dokuz yüz kupada. Sabah Amber çıktı, şimdi akşam kalktık bakın Amber çıktı, Amber.
Abi bin dokuz yüz altı kupadasın ya. Ben, ben daha üç bin dört yüz kupayım ya.
Daha yok.
Hiçbir şey çıkmadı.
Bakın daha bir sürü enderim yok, derılım yok, karnım yok. Ama Amber çıktı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Amber çıktı. Arkadaşlar görüşürüz.
Profilini de Amber yapmış.
Montajlar beni Amber çıktı.
Hoş geldiniz. Yine Bahadır'ın Fatih'ine çıkarttığımın bir videosunda
Ha bu taktik yapacak.
yeni açtım.
Landi. Gene Landi. Abi hep Landi yazdı. Landi kelimesini de öğrenmiş olduk.
Yazmıştım.
Boş.
Şimdi aga uğraşamam hiç. Oh be. Oğlum çıksın lan bir şey.
Al bundan çıkar belki.
Kaç?
Bak dedim ben.
Yes. İzleyin korkan bir karakter. Oh, sen de çıktı. Montaj sen sen beni sen de. Sen de. Gel buraya. Hey. Aa, hey, yeah, sen de. Sen de.
Ha, delirdi ha.
beş yüz yetmiş sekiz para sen de. Ben yanlış mı görüyorum? Oğlum bu şaka mı? Abi gözlerim doldu, yemin ederim sen de.
Oha.
beş yüz yetmiş sekiz para sen de. Montajlar sal beni. Ay. İşte bu be.
Oha.
Ha çıkartamam ben. Şaka şaka. İnşallah videoyu beğenin de çıkar. Sen de be. Montajlar sal beni be. Sabah on ikiden beri oynamama değdi be. İşte bu be.
Oha.
Parayı bastım.
Hadi
Nani?
O ne?
Hadi bir tane daha efsane. Genie. Of.
Abi şimdi bir şey diyebilir miyim? Şimdi burada kesiyorum ama işte burada bir şey diyeceğim. Şimdi yani adamlar şimdi e, kaç kupadalar? Ben dokuz yüz elli bir kupada gördüm. Çıktı. Sonra bin dokuz yüz altı kupada gördük. Çıktı. Daha Diamond Mike'ı bile alamamış. Daha Brawl bile alamamış. Yani onlar nasıl çıkıyor? Onlara nasıl çıkıyor? Yani şimdi bu kupasını gösterse bilmiyorum işte. Şimdi bunları çıkıyor. Ama bize çıkmıyor. Ee, şimdi yani anlam anlam bunlar ne yapmış ki bunlara nasıl çıktı ben anlamadım yani. Ba- bayağı bir şaşırdım. Crow çıkmış. Abi bilmiyorum işte böyle hep hep çıkıyor. Neyse bu videomuz da bu kadar olsun. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz.